Aydas'ın yayını bassın varsa yoksa EMRULLAH SÜRMELİ.
أنا أفهم، أكتب أفهم، يعني ما في مشكلة، ما في problem.
Arap herhalde o.
بس أنا اسمي شهد، أهلا وسهلا شهد. بس شوية يعني أحكي problem شوية. Ahmet çok teşekkür ederim. Gerçekten ya, utanıyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim konuştuğunuz için. Sako, hello Sako. Ceş Enes, أهلا وسهلا. Ya Enes, وين Enes? Enes isim TikTok Enes. Enes isim TikTok. Asma Han شكرا. شكرا hayatı, thank you. Senin şarkıyı buldum galiba aynen. Acaba. Acaba. <laughs> Hayır bulamazsın, çok zor. <laughs> Yalan yalan söyleme. Emrullah Sürmeli hoş geldi ekibi.
EMRULLAH SÜRMELİ hoş geldin.
Hey gidi günler ne çabuk olsun. أنت مسلم طبعا أنا مسلمة. أنا مسلم. قلبي قلبي وين وين. User, thank you. Thank you user.
Geri gelin arkadaşlar. Kim var kim yok. Kimin yayınına gidelim? Güzel Sarı E. Güzel Sarı E. Güzel Sarı E'nin yayınını basıyoruz. Güzel Sarı E. Güzel Sarı. Güzel Sarı'nın yayınını basıyoruz. O da yayında yok. Nereye gitmişse. Ha şimdi geldi.
Neler oldu bakalım. Sana kim yolladı? Selam. Sarp. Sen yaklaşmakta. Sevgilisi herhalde varsa yoksa EMRULLAH SÜRMELİ SFC. EMRULLAH SÜRMELİ, EMRULLAH SÜRMELİ var. Oha! <laughs> Ne oluyor? Merhaba. Nereden baksan tutar. Varsa yoksa EMRULLAH SÜRMELİ. Tamam arkadaşlar, teşekkür ederim geldiğiniz için. Emrullah sana aşk mı? Aşık mı?
Ayıp size arkadaşlar. Kim dedi size öyle bir şey yaz diye.
Ne oluyor? Sakin olun. Sakin arkadaşlar.
Nereye gitsem çaresi yok.
Arkadaşlar geceniz güzel olsun. Hamoke'ye söyleyin. Hamoke de yayını alsın bizi, ondan sonra uyuyalım. Hamoke'ye söyleyin, EMRULLAH bekliyor Hamoke.
EMRULLAH kardeşimiz de hayret yakaladık seni ya EMRULLAH. Selam aleyküm kardeşim. Ne yapsan?
Tamam, ne yapıyorsun abi, iyisin?
Eyvallah baba. Diyarbakır'dan yoksa çıktı.
O Adana'dayım.
Mekandan yani.
Sen neredesin?
Ben İstanbul klasik. Öyle bu hafta içi Diyarbakır'a döneceğim. Belki dönüşte Adana'dan geçersem belki bir çay içeriz.
Gel bekliyorum başım üstüne.
Nasıl gidiyor? Keyfi nasıl?
Çok şükür değişen bir şey yok işte, kara düzen. Düşe kalka gidiyoruz.
Ha. Bir şekilde tekerlek yuvarlanıyor.
Çorbamız kaynıyor çok şükür.
İyi, en güzeli odur, en güzeli odur. En güzeli odur.
Abi.
Hani tekerleği olmayanlar düşünsün. Her şey yolunda. Maşallah seni de öyle yine yüzünü yine tombul bile güzel bol bol kebap götürürsen herhalde.
Ne yapak valla, babamız kebapçı.
Odur, o. Gördüm gördüm. O bir ara neydi o bir dükkana? Güzel soğan kesiydin görmüştüm. Vallahi maşallah var.
Vallahi vallahi. Sen neredesin ki? Tam olarak.
Ben İstanbul'dayım canım. Burada güzel bir yerdeyim.
<laughs>
Sonra bela oluyor dostum, yapacak bir şey yok.
Yanında
Adam benim evimin fotoğrafını çekip bana Instagram'dan atıyor. Ben daha ne yapayım yani?
<laughs> Yanında kim var?
Yanımda manitalar var öyle. Oturuyor.
Vallahi.
He.
<laughs>
Biz aldatmayı seviyoruz. Ya ama Can, ama senin bağlantın kötüdür. Sonradan geliyor sesim.
Ha?
He, sana sonradan sesim geliyor. Senin bağlantın mı kötüdür kurban?
Herhalde büyük ihtimalle.
Yo güzel geldi. İyi maşallah seni gördüm sevindim. Bir ara sen bir iş var. Hani bu reklam konusunda güzel bir temiz bir iş. Sana sevebileceğim bir iş. Bir tane güzel bir abi o konuda bize ricacı oldu. Ben de dedim sana söyleyeyim. Buradan sana özelden yazarım kurban. Tamam?
Tamam tamam bekliyorum.
Maksat teker biraz daha hızlı dönsün.
Eyvallah abi, baş tacısın.
Allah herkesin gönlüne göre versin. Güzel kalbinden öpüyorum hocam.
Rast gelsin, gecen güzel olsun. Seviliyorsun.
Bu arada haberin olsun. Senden proje bekliyorum. Videolar 10 numara, güzel bir projede de kardeşimi bekliyorum inşallah.
İnşallah hayırlısı olsun abi, bakalım.
Eyvallah ben başım gözüm üstüne. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Başım gözümle beraber. Allah'a emanet sen.
Eyvallah. Burak nerede Burak? Hamoke'yi alacağız arkadaşlar da. Burak kaçıncı sırada Burak Akgüz? Burak'ı bir takip edeyim geri gelim diyeceğim.
Emrullah abi ne yapıyorsun?
Sen, baba seni 3 dakikaya alıyorum geri.
Tamam ben aşağıda şarja takayım o zaman.
Tamam kapatma geliyorum.
Yok yok kapatmayacağım. Normalde yayın baskına gidiyorum. 100 kişi gidiyor. 300 kişi 50 kişiye düştü. EMRULLAH SÜRMELİ dediğim gibi kimse kalmadı ya. <laughs>
<laughs> Tamam bekle geliyorum.
Tamam aşağıya gidiyorum ben.
Siz de eyvallah.